Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bugün Eskişehir İl Başkanlığımızda sizlerle bir araya gelmiş bulunmaktayız. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılan Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri malumlarınız olacağı üzere tezahür etmiştir. Milli irade tecelli etmiştir. Biz milletimizin kararına saygılıyız. Milletimizin kararı başımızın üstündedir. Eskişehir'de milletvekili adaylarımız fevkaladenin fevkinde mücadelelerini sahada yapmışlardır. İnsanlarımızla gönül köprüleri kurmuşlardır. Ellerinden gelen bütün çalışmayı sahada göstermişlerdir. Aynı zamanda Eskişehir İl Başkanımız ve yönetimi, ilçe başkanlarımız, bütün yan kuruluşlarımız, ülkü ocaklarımız on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili Genel Seçiminde üstlenmiş oldukları sorumlulukların gereğini yerine getirmişlerdir. Hepsine müteşekkiriz. Allah razı olsun. Gönül isterdi ki Eskişehir'den en az bir milletvekili çıkarmayı. Fakat sonuç malumlarınız olacağı üzere arzuladığımız ve istediğimiz gibi olmadı. Bunu bir kayıp olarak değil, bir tecrübe olarak değerlendiriyoruz. Çünkü Eskişehir'de mücadele iyi niyetli, kadrolar iyi niyetli, davasına ve liderine bağlı çok daha iyi neticeleri birlikte Eskişehir'de alacağımıza inanıyoruz. Bu vesileyle aynı heyecanla, aynı şevkle, inanmışlıkla yolumuza devam edeceğiz. Tekrar il başkanımıza, yönetim kurulu üyelerimize, milletvekili adaylarımıza teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, Cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde elli artı bir nisabına hiçbir aday ulaşamadı. Bu itibarla anayasada amir hüküm gereğince Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak. Milliyetçi Hareket Partisi olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın açık ara farkla seçilmesi için elimizden gelen bütün mücadeleyi yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Eskişehir'de de teşkilatımız, bütün kuruluşlarımız, dava arkadaşlarımız yirmi sekiz Mayıs'ta bir demokrasi zaferine inanmış durumdalar. Allah'ın izniyle Türkiye pazar günü zillete düşmeyecek.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ikinci beş yıllık dönemine sağ salim bir şekilde geçmiş olacak. Türkiye yürüyüşünü sürdürecek. Türkiye yükselişini sürdürecek. Türkiye Allah'ın izniyle Cumhuriyet'in yeni yüzyılında dünyaya mührünü vuracak. Bizi bekleyen Türk ve Türkiye yüzyılı, gelen Türk asrı, geleceğin gücü de Türkiye. Pazar günü hep birlikte Türkiye'mize sahip çıkalım diyoruz. Pazar günü Türk ve Türkiye yüzyılına omuz verelim. Lider ülke Türkiye'ye omuz verelim istiyoruz. Biz biriz, kardeşiz. Kutuplaşmayı tahrik eden, ayrımcılığı kışkırtan ve maalesef fitneyi, nifakı yayan bellidir. Zillet ittifakında temerküz etmiştir. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Türkiye'nin yolu da açıktır, bahtı da açıktır, ufku da açıktır. Türkiye kazanacaktır. Türkiye, Cumhuriyet'in yeni yüzyılında dünyada adından gururla bahsettiren bir ülke mertebesine Cumhur İttifakı olarak Recep Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli'nin mücadelesiyle çıkacaktır. Hepinize teşekkür ederim.